En takdir ettiğiniz erdem.
Adalet.
Hangi hataları hoşgörüyle karşılarsınız?
Çok zor şeyleri başaramamanın hatalarını ama çok kolay şeylerde yapılan hatayı da çok tepkiyle karşılarım. Çünkü o önemsememekten olur.
Bir erkekte en takdir ettiğiniz özellik.
Güvenilirlik.
Bir kadında en takdir ettiğiniz özellik.
Güvenilirlik.
Önde gelen kişilik özelliğiniz.
Başkaları benim hakkımda ne düşünüyor diye hiç takmam. <laughs>
Arkadaşlıkta önem verdiğiniz değerler.
Dürüstlük.
Kendinizde gördüğünüz en önemli eksiklik.
Bir şeyi bütün her şeyiyle çok kısa zamanda tam verileri almadan analiz ettiğimi düşünüp erken yargılayabiliyorum.
En büyük savurganlığınız.
Teknoloji <laughs>
En büyük korkunuz.
yok.
En sevdiğiniz meslek.
İnnovatörlük.
Mutluluk sizce nedir?
Aslında ona ulaşmak için hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadığı statü. <laughs> Mutlusunuzdur yani. Onu aramaya, o anlatabildim mi acaba <laughs> bilemedim.
Izdırap sizce nedir?
Öğretmen.
Kendiniz olmasaydınız kim olurdunuz?
Kendim olmasaydım kim olurdum?
Burada yaşamasaydınız nerede yaşamak isterdiniz?
İstanbul, <laughs> yine İstanbul yani başka bir şey değil.
En sevdiğiniz renk.
En sevdiğim renk bordo.
En sevdiğiniz çiçek.
En sevdiğim çiçek bir tane, ismini bilmiyorum. Botanikle aram çok iyi değil. Yani bağlar bahçelere gittiğimde bile bu çiçek ama borazan çiçeği hep beni ilgimi çeker yani.
En sevdiğiniz kuş.
Kartal.
En sevdiğiniz yazarlar.
En sevdiğim yazarlar. Bana onu okuduğumda benim kafamda bir film sahnesi yaratmam için, hayal edebilmem için bana her türlü detayı anlatabilen yazarları severim. Yani hiç isim falan değil ama bir betimlemeye girdiğinde ben gözlerimi kapattığımda beni o mekanın içine sokabilir, en iyi betimleme yapan diyeyim size herhalde.
Sevdiğiniz ressamlar.
Sevdiğim ressamlar, ya ben Dali'yi çok severim. Dali. Salvador Dali.
Zor bir soru.
Hı.
En sevdiğiniz bestekarlar.
En sevdiğim bestekarlar. Ben bir bestekar olduğunu düşünmüyorum. Ben bir ruhun 500 yıl önce o bir besteci ve aynı ruhun dönem dönem aynı dönemde yaşasalar bile o ruhun bazı vücutları ziyaret ederek besteciliğe devam ettiğini düşünüyorum.
En sevdiğiniz kurgu kahramanlar.
Conan.
Şu anki haleti ruhiyeniz.
Soda hariç hiçbir şeye ihtiyacım yok. <laughs> Mutluyum yani.
Nasıl bir ölüm?
Nasıl bir ölüm? Onu ben seçemem. Ama zaten ölümün, yani ben öyle ölümün şey olduğunu düşünmüyorum. Kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani o kadar mutasavvıf, o kadar filozof, o kadar bir dolu insan benden önceki bazı şeyler söylemişler. Yani düğün gecesi demiş mesela Mevlana Celaleddin Rumi. Şimdi bakıyorum benim kendi küçüklüğümle, kadarlığımla ondan öyle bir şey geliyorsa onun bir bildiği vardır diye hiç de takmıyorum. Çünkü yeri ve zamanı zaten benim elimde olan bir şey değil. Ama ve lakin ben hayatımda 3 defa ölümle karşı karşıya kaldım. Çok detaylı sonra anlatırım ama gençliğimde kaldım. İşte 30'lu yaşlarımda kaldım. Bir de 45'li yaşlarımda kaldım. Yani öleceğimi öyle bir ortama soktum kendimi. Oldum yani o öyle bir ortamda. Ama benim tecrübelerim Çok ilginç. Hiç öyle bir panik ya da başka bir şey yok. Sadece bütün duyularınız yani %100 çalışmaya başlıyor. Çok sakinsiniz. Çözüm arıyorsunuz ama o sırada mesela ben orkestra yönetiyordum Çin'de. Ama yani en uçtaki 2800 kişilik salondaki en uçtaki adamın aldığı nefesi de duyuyordum. Yani sanki bütün salona, orkestranın dışında bütün salona hakimsiniz ama çok kötü bir durumdasınız. Ölmek üzeresiniz ve bir taraf, yani beyniniz öyle katmanlı bir değişik bir şeye açılıyor ki ve bunu yapabilmek için duyularınız çok maksimum hale geliyor. Herhalde öyle getiriyor fiziksel olarak. Senin kurtulmak için buna ihtiyacın var. Sen bütün verilerini bir açalım senin. Her türlü veriden nereden sen kurtuluş yolu bulabilirsen oradan yürü <laughs> diye. Bunu yaparken de çok parametreli şeyleri düşünürken de çok hızlı, ne bileyim damarlarınızdaki akan kanın gürültüsünü de duyuyorsunuz, hissediyorsunuz da. Ne bileyim çok enteresan bir şey ama çok sakinsiniz. O sırada mesela senfoni yönetiyorsunuz. Ama <laughs> o yüzden ben yani bir iki tecrübe yaşadığımdan öyle çok sanmıyorum korkulacak bir şey olduğunu.
Hayat düsturunuz.
Hayat düsturum. Bir tarafta haksızlık yapılıyorsa, hani adalet dedim ilk önce. Bir tarafta haksızlık yapılıyorsa ya da ben bile birine haksızlık yapıyorsam kendi menfaatim için susamam. Yani benim takımımdan diye başka bir yerlere haksızlık yapıldığında bir tarafın susması, hani Kur'an'daki dilsiz şeytan, yani Allah saklasın, en olmak istemediğim şeydir.
Çok teşekkür ederiz.